Evet Mustafa Koçerdin. Kendi evimizdeyiz. Yaklaşık bir ay süren bir hastane yolculuğunun ardından evimize ulaştık. Özellikle onkoloji hastanesinde gayet güzel bir tedavi gördük. Ve hatta ve hatta belki biraz daha kalsak belki makul olur gibi bile demiştik. Doğrudur değil mi? Şimdi kendi evimizde, kendi buhar makinamızda, kendi işte böyle püfür püfür böyle içinden çıkan buharlarımızla beraber efendim keyif yapıyoruz. Sanırım ev gene de değil mi hastaneden güzel tabii. Ama ister istemez hastanenin de yararını ve özellikle doktorların ve tüm personelin tüm becerileriyle beraber esasında hakkını vermiştik. Aslında biraz daha sanki değil mi göz altında kalsak güzel olurdu ama gene de ev adama ilaç gibi geldi. Kendinizi evinizde nasıl hissediyorsunuz? Oo, cillop gibi diyorsunuz. Evet, kendi evimizde, kendi eşyalarımız, kendi buhar zımbırtımız, hatta sizin meşhur dağcı bastonunuz yanınızda. Böyle bir vaziyette kendi evimizde artık tedavimizin bu aşamasını sürdürüyoruz. Şu anki haleti ruhiyeniz ve keyfiniz hakkında ne düşüneceksiniz? Ne diyorsunuz? Nefis değil mi? Nefis. Evet dostlar, uzun bir hastane şey nedir? <clears throat> Faaliyetinin sonucunda evimize sonunda gelmiş bulunduk. Özellikle Hacettepe Onkoloji Servisindeki tüm personelleri ve doktorlara buradan teşekkürlerimizi yolluyoruz. Acil servise selamlarımızı. <laughs> Evet Mustafa Koçerdin, sanırım artık videoyu yavaş yavaş bitirmeye giderken. Efendim bizlere öneriniz nedir? Bay bay mı? Hani sağlığımıza dikkat etsek, mesela sigara içmesek, içki içmesek, düzenli bir hayat yaşasak. Ama şu anda tabii sizi anlıyorum. Sizin yerinizde kim olsa değil mi öncelikle tabii böyle durumlardan ziyade artık iyileşmeye bakar. Zaten biz de o fikirdeyiz. Efendim siz de şöyle bir el sallayın. Rengarenk bir vaziyette. Evet Mustafa Koçerdin son kez bir el sallayın bize. Kendi şöyle evimizdeki keyiften itibaren şöyle yakın çekimlerden beraber şöyle gelelim. Ayaklardaki şişler inmiş. Efendim ciğerler artık doğru düzgün su bile toplamaz oldu. Akciğer kanseriyle beraber görülen bir zatürre mevzusu, zatürre büyük ölçüde iyileşti. Ve inat içindeyiz. Keyfimizi bozmayacağız. Güzel güzel yaşayıp bu işi becereceğiz. Evet, hoşça kalın, esen kalın, bay bay diyor.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Atatürk'te kalın.